Nefsi terbiye. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu bir ara Hazreti Musa aleyhisselama şöyle vahyetti. Ey Musa! Benim sana konuştuğum sözün diline yakınlığından daha yakın olmamı, kalbinin vesvesesinin ve ruhunun bedenine yakınlığından daha yakın bulunmamı istiyorsan, Hazreti Muhammed'in güzel ahlakına tabi ol. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu bir ayette şöyle buyurur. Ey iman edenler! Allah'tan korkun. Herkes kıyamet günü için önceden ne göndermiş olduğuna baksın. Allah'tan korkun. Çünkü Allah ne yaparsanız hakkıyla haberdardır. Ey insan! Bil ki daima kötülüğe meyleden nefs senin için şeytandan daha düşmandır. Şeytan ancak nefsin heva ve hevesiyle sana galebe ederek Allah yolundan çıkarabilir. Nefsin seni boş emeller ve kuru hayallerle aldatmasın. Çünkü nefs tineti icabı, rahat, vurdum duymazlık, gaflet ve aldırmazlık ve tembellik içinde bir ömür geçirmek ister. O daima boş ve batıl şeylere sarılır. Boş bir gurur içindedir. Eğer ondan hoşlanır ve isteklerine uyarsan, sonun felakettir, ölümdür. Yanlış hesap ve düşünüşlerinden haberdar olmazsan, sonun boğulmaktır. Eğer nefse dur demekte acziyet gösterirsen, seni ateşe götürür. Onda asla hayra dönme ümidi yoktur. O belaların başı, rezaletlerin baş kaynağıdır. Şeytan için bir şer hazinesi olan nefsi ancak hakkıyla yaratanı tanıyabilir. İnsan Allah Celle Celaluhu yolunda neler yaptığına dair ömrünün geçen kısmı üzerinde şöyle bir düşünse, bu düşünüş bir nevi kendi kalbini yıkama olur. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar. Hayırlı bir mevzuda bir saat düşünmek, bir senelik ibadetten hayırlıdır. İmam Ebu Leys'in tefsirinde de böyledir. Akıllı Müslümana yakışan odur ki, geçmişte işlediği veya işlemekte olduğu hatalardan, günahlardan vazgeçsin. Kendisini Allah Celle Celaluhu'ya yaklaştıracak olan güzel huylar üzerinde düşünsün ve onlara sahip olarak ahiretini kurtarsın. Boş ve uzun emelleri bıraksın, kötü huy ve duyguları terk etmekte acele etsin. Daima Allah Celle Celaluhu'yu hatırından çıkarmasın. Haram ve yasak kılınan şeylere yaklaşmasın, nefsinin gayri ahlaki ve gayri meşru isteklerine uymayarak sabır ve sebat göstersin. Nefsin ahlaki olmayan şehevi isteklerine tabi olmasın.
Nefs gerçekten bir puttur. Kim nefsinin isteklerine boyun eğiyorsa o puta tapıyor demektir. Kim de ihlasla Allah'a ibadet ediyorsa nefsini tepelemiş demektir. Bir gün Malik bin Dinar Basra sokaklarında geziyordu. Bir dükkanda incir gördü, canı çekti. Parası bulunmadığı için ayakkabısını verip karşılığında bir miktar incir almak istedi. Ancak bakkal ayakkabının bir şey etmeyeceğini söyleyerek incir vermedi. Malik bin Dinar geçti gitti. Bakkala bu incir isteyenin kim olduğunu bilip bilmediğini sordular. Hayır, bilmiyorum dedi. Onun Malik İbni Dinar olduğu kendisine söylenince hemen tabağa bir miktar incir koyarak kölesinin eline tutuşturdu ve "Koş, eğer Malik İbni Dinar bunu kabul ederse seni azat edeceğim" dedi. Köle hemen koşarak Malik İbni Dinar'a yetişti. Tabağı uzatarak "Buyurun" dedi ve Malik İbni Dinar'ın tereddüt ettiğini görünce ilave etti. "Lütfen kabul edin. Eğer kabul ederseniz ben azat edileceğim." Malik İbni Dinar da "Kabul edersem sen azat edileceksin. Fakat ben azap göreceğim" dedi ve kölenin ısrar etmesi üzerine de şunları söyledi. "Ben dinimi incire satmamaya ve kıyamete kadar incir yememeye yemin ettim." Yine bir gün Malik İbni Dinar hastalanmış, ölüm döşeğinde yatıyordu. Canı bir kase süt bal karışımına sıcak pideyi bana bana yemek istedi. Hizmetçi gitti, istediklerini getirdi. Malik İbni Dinar sütle karıştırılmış bal kasesini eline alarak kendi kendine "Ey arsız nefs! 30 sene sabrettin. Şimdi ise dünyadaki hayatının bitmesine az bir zaman kaldı" dedi ve kaseyi yere fırlattı. Ey okuyucu! İşte görüyorsun, peygamberler, ermişler, doğrular ve hak aşıkları nefslerini terbiye edip yola getirmek için neler yapıyorlar. Nefsin terbiyesi üzerine bazı büyüklerimizin sözleri. Hazreti Süleyman aleyhisselam: Bence nefsini sindirip terbiye edebilen kimse tek başına bir şehri fetheden savaşçıdan daha kuvvetlidir. Hazreti Ali radıyallahu anh: Ben ve nefsim bir sürünün çobanına benzeriz. Çoban sürüyü bir taraftan toplar, diğer taraftan dağılır. Kim nefsini öldürerek onun isteklerini durdurursa rahmet kefenine sarılır ve keramet toprağına defnedilir. Kim de kalbini öldürerek oradan ilahi ve insani duyguları yok ederse lanet kefenine dürülür ve azap toprağına defnedilir.
Yahya bin Muaz Hazretleri, Allah Celle Celaluhu'nun koyduğu ahlak esaslarına uymak ve nefsin zevkü sefa arzusunu kırmak suretiyle nefsinle cihad et. Az uyumak, az konuşmak, yani malayani konuşmamak, insanlara ve diğer yaratıklara eziyet etmemek ve az yemek, nefsin hevai isteklerine set çekmek demektir. Az uyuyan, salim düşünme melekesine sahip olur. Az konuşan birçok afetlerden selametle çıkar. İnsanlara ve diğer yaratıklara eza etmeyen birçok gayesine ulaşır. Az yiyen nefsin şehevi isteklerini öldürür. Çünkü tıka basa yemek kalbi karartır. Onda insani huyların kaybolmasına sebep olur. Az yemek kalbi nurlandırır. Oburluk ve devamlı tokluksa kişiyi Allah Celle Celaluhu'dan uzaklaştırır. Nitekim Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Kalplerinizi açlıkla nurlandırınız. Nefsinizle cihad edip onu terbiye edebilmek için açlığı ve susuzluğu bir silah olarak kullanın. Cennet kapısına vuruşları açlıkla devam ettirin. Nefsi terbiye için onunla savaşanın mükafatı, cephede düşmanla savaşanın mükafatı gibidir. Allah'ın yanında açlık ve susuzluk yoluyla nefsi terbiye etmek için çalışmaktan daha güzel bir amel yoktur. Kim ki devamlı midesini dopdolu tutarsa maneviyat alemine giremez. Maneviyattan zevk alamaz ve ibadetin tadını kaybeder. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Müslüman olduğumdan beri Rabbime ibadet zevkini bulabilmek için doyasıya yemedim. Yine Rabbime kavuşma iştiyakıyla kanasıya su içmedim. Çünkü çok yiyen çok ibadet edemez. İnsan oburca yerse vücudunu sıklet basar, gözlerini uyku. Azası avareleşir, ibadet etmeye çalışsa bile yapamaz. Sadece elinden uyku gelir. Böylece çöplüğe dökülmüş bir necis yığını halini alır. Hazreti Lokman Hekim aleyhisselam oğluna öğüt verir. Ey oğlum! Çok uyuma, çok yeme. Kim çok uyur ve çok yerse kıyamet günü iflas etmiş olarak gelir. Hiçbir güzel ameli bulunmaz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki, oburca yemek içmek suretiyle kalplerinizi öldürmeyin. Kalp bir fidana benzer. Nasıl ki bir fidana aşırıca su verilince sararıp solar ve büyümezse kalpte fazla suyla ölür. Salim düşünce ve insani huylar kalmaz.
Bazıları mideyi kalbin altında kaynamakta ve buharlarını kalbe doğru üflemekte olan bir tencereye benzetirler. Buhar ne kadar çok olursa çarptığı yeri o derece rahatsız edeceği ve karartacağı gibi midede ne kadar çok dolu olursa kalbi o derece fazla karartır ve incitir.